Herkese selamlar arkadaşlar. Luvi kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bayağıdır takip ettiğim, hatta geçenlerde işte whitelistlerin çıktığı, hediyelerin verildiği bir e, N F T projesinden bahsedeceğim. Bu N F T projesi yine tabii artık alıştığımız, ezberlediğimiz her şey e, StepN'den bu yana e, bir sürü şey çıktı biliyorsunuz. E, bu da yenisi, yenisi eklendi. Yani çok fazla ilgi var, çok fazla yoğun bilgi var. Ee, yani Discord'da neredeyse herkes bir bombardımana tutmuş gibi yayınlıyorlar e, bunu ama arkadaşlar bu da sonuçta bir N F T projesi, çıkmaya yakın bir uygulaması var. Çıkmaya yakın bir uygulaması üzerinden işlemler gerçekleşiyor olacak. Şu anda bizim Türk e, vatandaşlarımız yoğun ilgi gösteriyor. E, ama işte dikkat etmek gerekiyor. E, biliyorsunuz StepN'e de çok fazla yoğun ilgi gösterildi. E, sonrasında olanlar malum. E, benim amacım arkadaşlar burada bunu kötülemek değil. Sakın yanlış anlamayın. Sadece bilgi vermek. Bu konuyla ilgili olarak ne yapabilirsiniz? E, çok fazla üzerine düşülmeli mi, düşülmemeli mi? Bunları söylüyorum. Açıkçası e, ben kendim buna hiç katılmadım. Amazy'ye katılmayı da düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü bana çok böyle rağbet geldiği için çok fazla e, önem arz ettiğini düşünmüyorum. Yarın bir gün yine aynı şekilde sorunlar yaşanmaması için. Arkadaşlar yani Discord'da baktığım kadarıyla Amazy'nin bakın burada Türk, Türkçe versiyon da var. Ee, bir ton şeylerden bahsediyorlar. Burada açıkça açıklıyorlar. Discord'a katılabilirsiniz arkadaşlar. Amazy'nin e, veya diğer uygulamaların e, Discord'dan e, hem N F T dağıtmalarını, e, kampanya yapmalarını orada daha çok e, benimsiyorlar. Orada daha çok fazla aktif olduğunuzda daha çok fazla size yardım ediyorlar e, açıkçası. Burada tabii Rusça biliyorsanız, işte İspanyolca biliyorsanız e, gibi şeyler var. E, burada komüniteler, amalar var, yapılan e, bilgiler var arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani daha çok e, Amazy'ye baktığımız zaman daha çok istek, e, Instagram değil ama daha çok e, buradan yani Discord'dan daha çok faydalanıyorlar. Daha çok da Discord'dan e, anonslarını geçiyorlar. Bu Twitter üzerinden yapmış oldukları bilgiler. Ha, bu arada söyleyeyim, dün itibariyle e, satışlarını bitirdiler arkadaşlar. Daha açılmayacakmış, onu söylediler. E, yani bu ne demek gerçekten bilmiyorum. E, açıkçası arkadaşlar şuna baktığınız zaman bakın N F T Shoebox falan diyor işte. Anonsları yapıyorlar buradan. Bu anonslara göre hareket etmenizde fayda var. Ee, daha çok Twitter üzerinden e, bu tür şeyler e, yayınlanıyor diyorsunuz ya da diyoruz ama gerçekten Twitter üzerinde yayınlanan birçok şey var ve kişiler kişiler de yayınladığı için çok fazla kafa karışıklığı oluyor arkadaşlar. Benim tavsiyem nacizane girip kendiniz o sitenin, o projenin internet sitesine girip bakmanız olacaktır. Eğer o internet sitesine bakarsanız daha detaylı, daha doğru ve net bilgilere, sağlıklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlar baktığınızda zaten e, dediğim gibi çok fazla bir şey yok. E, Twitter, Instagram adreslerini yayınlamışlar. E, işte welcome, hoş geldiniz. E, white paper üzerinden zaten linklere ulaşabiliyorsunuz. Lobiye girdiğinizde arkadaşlar lobinin üzerinde zaten detaylı olarak bilgi var. Bu arada e, B N B Chain üzerinden alış, alış yapılıyor galiba. Ben öyle gördüm. Eğer yanlışım varsa yine düzeltin yorumlarınızda bunu. E, farklı çekmek istediğiniz, hani e, düşündüğünüz bir şey varsa da mutlaka bana bilgi verin. Ben e, ona göre zaten e, düzeltme yaparım. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeceğim sizlere, kusura bakmayın. E, yani daha sonra gelen arkadaşlar, videoları izleyen daha sonra gelen arkadaşlar e, bilgi veriyorlar sağ olsunlar. Yorumlarda bana detaylı olarak işte şöyle yapılması gerekiyor, bunu yapmak gerekiyor, şunlar olması gerekiyor diyorlar ama arkadaşlar o uygulama çıkmadan önce ben bu bilgileri verdiğim için ya da o uygulama daha yeni çıkıyorsa ben bu bilgileri verdiğim için e, benden sonraki videodan sonraki oluşan bilgiler, bilgi kirliliği veya detaylı bilgiler maalesef geriden, yani e, ileriki safhada geldiği için benim videom geride kalmış oluyor. O halde e, ilk çektiğim videonun üzerinde devam etmediğim için, çünkü e, gerçekten devam etsem sıkılacaksınız ve birer dakika arayla çekmiş olacağım o videoları. Canlı bir video çekmediğim için sıkıntı yaşarız diye e, ben o videonun üzerinde çok fazla yorum yapmıyorum. E, genelde sizi biliyorsunuz bu konularla ilgili olarak, uygulamalarla alakalı olarak yönlendiriyorum. Yorumlar kısmını açıyorum ve aynı zamanda videomun altına detaylı olarak bu bilgileri ekliyorum ki e, siz de girip oradan göz atarak yapın. Arkadaşlar verdiğim bilgilerin hiçbirisi, verdiğim uygulamaların, size söylediğim uygulamaların hiçbirisinde bir yatırım tavsiyesi yoktur. Ee, ben kimseyle ortak değilim, hiçbir firmayla ortak değilim. Kişisel olarak şahıs adına yapıyorum bu, e, şahsım adına yapıyorum bu videoları. E, herhangi bir kurumdan, herhangi bir kuruluşla herhangi bir bağlantım da yok. E, sadece bu e, uygulamaları tanıtmak ve size hani nasıl yardımcı olabilirim Detaylı olarak bilgilendirmek için araştırıyorum. Sizlere de sunuyorum nacizane. Tabii tercih sizin. İsterseniz kabul edersiniz, isterseniz e, alırsınız veya almazsınız veya e, takip etmezsiniz. Dediğim gibi eğer eksik ya da yanlış hatalarımızın olduğunu düşünüyorsanız bize katkıda bulunmak için, videolarıma katkıda bulunmak için mutlaka yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ee, amazy için ben bu kadar belirtiyorum. Ee, çok fazla konuşmayacağım. Ee, bundan sonra bir de arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. amazy ve Befitter tarihleri hep böyle paralel gidiyor. Dikkat ederseniz. Paralel gitmeye başladı. Sanki ikisi de aynı e, haberleşiyorlarmış gibi. E, henüz işte yayınlanmadılar, yayınlandılar. Befitter tamam daha öncesinde yayınlandı ama amazy sanki Befitter'a bakarak daha böyle e, istekli, yani yavaş ilerliyormuş gibi geliyor. Ve e, bence bana göre e, Befitter'la e, kendi uygulamanın içerisindeki Amazy'nin içerisindeki uygulamayla beraber bunlar paralel bir şeyler yapacaklarmış. Yani takip edilecekmiş gibi, e, paralel bir uygulama olacakmış gibi geliyor bana. E, bunların ikisini de takip edin isterseniz arkadaşlar. Ben de takip ediyorum, bakıyorum. E, Befitter'la ilgili olarak zaten e, biliyorsunuz B N B ile ilgili, o da B N B Chain'le çalışıyor. E, onları da takip ediyorum. E, daha detaylı olarak yani ne kadar sağlıklı bilgi vermem gerek onları takip ederek, tartarak veriyorum arkadaşlar. E, bir uygulama üzerinden belki on tane video çekerim ama e, buna gerek yok. E, sadece video çekmek için video çekmiyorum. E, güzel bir video olsun istedim. Hani e, size yarar sağlayacak video olsun istiyorum her zaman için. Gereksiz çöp video istemiyorum açıkçası. Ben kanalımda gereksiz çöp video olsun, ben bunu yüklemiş olayım, boş ver yükleyelim gitsin şeklinde değil. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, bu da biraz şey oldu ama e, bu video biraz e, uygulama dışına çıktı ama bu da benden olsun. E, hani bilin istedim, içimdekileri söyleyeyim istedim bu videoda. E, detaylı olarak ben yine takip ediyorum. E, bunların hepsini tek tek size anlatacağım. E, yeni uygulamalar var. Bu uygulamaları takip ediyorum. E, alışlarım oldu. İşte bu uygulamalardan aldıklarım oldu. Onları size söyleyeceğim hangileri olduğunu bir sonraki videoda tek tek hepsini açıklayacağım arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen kısmına tıklamayı unutmayın. Videomuzun, kanalımızın gelişmesi için bu çok önemli. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Eğer beni takip etmek isterseniz de çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.